Selamun aleyküm benim değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Ay yoruldum arkadaşlarım, canlarım. Makarnamı kestik. Güzel bu, bu sabah serdik arkadaşlar. Güzel oldu canlar. Öyle iri de olmadı, ince de olmadı. Şöyle hani de, kıyır kıyır böyle ip şey gibi kestim değil. E, gördüğünüz gibi işte. Güzel güzel arkadaşlar. Bundan incesi de olmaz ki zaten bunun. Şimdi canlar ondan sonra ne yaptım? Benim vaktim arttı ondan sonra. altmış bir tane yufka açtım ben. Bakın yufkalarımdan örtülerin altı görünüyor arkadaşlar. İyi. Yani kalın açmıyor. E, büyük de açmamaya çalışıyorum. Kalın da açmamaya çalışıyorum. Şimdi bu o hamuru bitti. Ben e, şey yaptıktan sonra arkadaşlar, makarna yaptıktan sonra küçük bir hamur yoğurdum. Ondan altmış bir tane, altmış diyelim, altmış tane yufkamız çıktı. Üst katta düzenim de güzel. Hava soğuk ama gerçekten şey etmiyorum arkadaşlar, üşümüyorum. Düzenimi de kurdum buraya. Bu odamı böyle ha- hallettim. Şimdi şöyle on kilo kadar un aldım arkadaşlar. Fazla bak işte bak ben şunu size her zaman söylüyorum. Ben göz kararı. Çünkü benim burada terazi her şey bir şeyim yok. Şimdi güzel bu hamurum, bu unumu da yoğuracağım. Yoğuruşumdan göstereceğim. Yufka açışımdan göstereceğim. Odunlarımı da getireceğim arkadaşlar. Yufkalarımızı, kışlık yufka. Bunu kime yazıyorum? Bunu ta kendime değil. Bunu kızımla oğluma. Yüzer, yüz birine, yüz birine yazayım arkadaşlar. Makarnayı da böyle üçe bölerim veya onlar istediği kadar alırlar, sevdiği kadar alırlar. Ee, ondan sonra kendime yazarım. Böyle günlerim geçiyor canlar. <laughs> Ama dolu dolu güzel, sağlık sıhhat içinde geçsin de arkadaşlar. Başlayalım. Yine şunu söyleyeyim size. Hoş geldiniz Satiye'nin Günlükleri Hayata Dair Her Şey kanalıma. İşte ben köyde olduğum için dedi, e, köy özlemi duyanlar, böyle yeşillik görmek isteyenler, köy mahsulleri görmek isteyenler, makarnasından, eriştesinden tutun yufkasından, pekmezinden, reçelinden isteyenler kanalıma destek verin arkadaşlar. Destek vermek ücretsiz, puan vermek ücretsiz. Hepsini öğren öğreniyoruz, Allah'a şükürler olsun. Bir tek canlıyı öğrenemedim, canlı açmasını. Hamurumuzu güzel bir yoğurmaya. Hamuru neyle yoğuracağız? Sadece bakın getirdim zaten. Tuzumuna suyumu da getirdim. Tuz ve su. Başka bir şey koymayacağız arkadaşlar. Size her zaman şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tuz uzun ömürlü yapar. Hafif tuzunu her şeyin bu kışlıkların böyle azıcık tuzunu acı yapabilirsiniz. Tuz sağlığa zararlı de, deniyor ama tuz sağlığa zararlı, evet. Günlük yaşantımızda zararlı. Böyle uzun süre kalacak şeylerde bu tuz bunlara faydalı arkadaşlar. Ne yaparız? İç malzemesini yaparken katmayız, tuz katmayız. Evet canlar.
beş kilo suyumu da boşaltayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Suyumu yedire yedire bileklerimizi sıvayalım arkadaşlar. Şöyle iki ellerimizine alttan üste doğru. Hamurumuz ne kadar güzel yoğurursak bu her ekmekte aynıdır. O kadar güzel sonuç alırız arkadaşlar. Yufka daha önemlidir. Aşağı yukarı bundan yüz yufkadan fazla çıkacağını zannet şey yapıyorum ben. Tahmin ediyorum ama yine de e, benim tahminim bu. Çünkü terazi değilim arkadaşlar. En korkum bir de nedir biliyor musunuz? Terazide gram oynuyor ya, o gramın terazinin içine girmek, ondan çok korkarım arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Zonguldak'ta da yaparım. Açarım yufka. Köyde tabii ki odun ateşinde daha sağlıklı. Eskiden saçlarımızı küllerdik. Öyle açardık. E şimdi böyle saçlar çıktı. Her şey kolayına gidiyor arkadaşlar. Kolaylık. Ben şimdi beş kilo suyumu daha alın geleyim. Şöyle ipek gibi mis gibi hamurumuzu yoğuralım arkadaşlar. Ben su alıp geleyim. Benim yanıma ben yoldaş moldaş yok arkadaşlar. Şey yapmıyorum da herkesin işi gücü var çünkü. Deseydim gelirlerdi. Kimseye demedim, inanır mısınız? Arkadaşlar on kilo sudan yaklaşık anca bir kilo kadar kaldı. dokuz kilo suyla yoğurdum. Bu durmuş gibi bu kadar hamuru ama eziyetini çektim. Şöyle veya yoğurdum. Biraz da sizinle yoğurmak istedim arkadaşlar. Buradan gerisinde hızlı çekim yapalım.
Canlar, hamurumu görüyorsunuz. Eğer bir hamur ele yapışmaktan vazgeçtiyse, altına yapışmaktan vazgeçtiyse o hamur özleşmiştir. Tamamdır. Bakın benim de ellerimi bıraktı. Ee, çok olduğu halde e, şeyimi de bıraktı arkadaşlar. Teknemi de bıraktı. Bakın ben size şimdi pazı yaparken bundan, sadece bundan kaç tane yufka çıktığını e, söyleyeceğim. Pazılarım da şöyle arkadaşlar. Çok büyük yapmayacağım. Yumurta e, ne diyeyim size? Yumurta kadar yok canlar. Şu şekil. Hani yumurtanın M'si oluyor ya, en küçük boyu. Anca o kadar. Böyle bir şey pazımı bu şekil yapayım canlar. Hamurun bir de göz göz olduğunu böyle şeyden anlarsınız. Eğer hamuru böyle yoğurup da burayı kestikten sonra şu ucunda göz göz olursa hamur tamamdır arkadaşlar. Yufka hamuru öbür hamurlara benzemez bir de. Hadi buradan gerisini de hızlı çekim yapalım arkadaşlar. Ağzını örttüm. Heh, bunların bunun da üzerine örteyim arkadaşlar. Sobamı alevlendireyim. Sobam bir güzel yansın. Heh, ben tam düzenimle geldim buraya zaten. Arkadaşlar bak bu arada ablam da gözleme şeyi <laughs> gözleme demden ona.
Makarna. Makarna yapıyor.
Makarnalık eriştelik yapıyor. Bak. Abla ortasına şey. Ben böyle oklavayla yapıyorum bak.
Makarna çok pişmez. Benim çok güzel piştikleri için bir de bir hemen şey yaptım. Şey, sardım.
İncecik mi şey yapıyorum?
Fazla inceltme de. Düzgün yap. Hamurcum. Sardım onu. Aşağıda misirlerimi falan hallettikten sonra. Ondan sonra yaptım.
Senin oklavanı bir bakayım ben.
Hangini?
Hani oklava?
Ah.
<coughs> Senin şey.
Ah. Çok çabuk şey olmasın.
Sacı usulü.
Yani odundan tasarruf. <laughs> Ateşten tasarruf. Sen ne kattın makarnaya koy söyle bakayım abla.
He.
Aha.
Beş tane yumurta koydum.
Beş tane.
He. İki kilo süt koydum.
Ha. İki kilo süt.
Artanını su koydum. Zaten az arttı.
Şey koydum.
Tuz, kabartma tozu, sirke koydum, limon suyu koydum azıcık.
Tuz koydum, kabartma tuzu koydum, sirke koydum. Tamam. İkisini bir arada o gibi.
Ha, İki de az koydum ikisinden.
Aslında tam sirke onun şeyi de, bende sirke yoktu dün. Ben de onun yerine limon, yarım limon koydum.
Ben limon suyu koydum. Sirkeyi de onları şeyli koydum. Böyle mesela e, yarımşar çay bardağı ikisinden koydum. Sen öyle deyince hoşuma gitti.
Ha evet ablam. Kurtlanmaya senelerce de kalsa sirke koruyor. Bakterilerden koruyor.
İşte öyle deyince hoşuma gitti. Benim var geçen seneden biraz açık şey olmuş, karalı gibi olmuş. Hiçbir şey yok. Gövdelenme falan yok he.
Güneşledi be. Güneşledi be.
Güneşletti. De düşürmedim ondan kere şey yaparsa tavuklar ıslayıverir. Benim Gülten çok seviyor.
Ya misafir gelince hiçbir şey bulama. Bunu pişir. Cevizli gelen üzerine ceviz veya kıyma soslu. Yelizgil öyle yemişler.
Kıyma aman şey ceviz atıyorum.
Makarnayı
Ben kıyma hiç yapmadım değil mi?
kıymayı sarımsaklı yoğurt yapıyormuş Erhan. Kıymayı da üzerine mantı gibi, yalancı mantı gibi.
İyi, çok güzel.
Hı hı. Bu fazla kabarmasın. Al. Üç pişti. Kaç taneydi?
Ben saymadım ki.
yirmi beş tane.
Ben yok yirmi beş yok ya. on beş bile anca. Yeter yeter ben.
Yeter be. Ablam Ümre yolcusu arkadaşlar. Allah'ın izniyle Ümre'ye gidip gelecek. on ikinci ayın on beşinde yola çıkacak.
Sevincik bu kalbim kup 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 diye.
Allah'ın izniyle hepsi benim arkadaşlar birer Yasin okuyor vallahi. Bakın yufkamdan ışık gözülü arkadaşlar bakın. Bu sene ince yazıyorum, küçük yazıyor. Tam tepsilik.
Allah nasip kısmet ederse Rabbim onu bana gösterirse gideceğim. Gene geliyor yağmur.
Gösterir yolunda bulunana.
Çok istiyordum.
Allah bizlere de nasip eder inşallah.
Bak gerçekten inşallah Allah'ım ben onu çok istiyordum.
Her tarafı eşit bir şey yapma. Bu oklava, oklava çok güzelmiş. Oklava her tarafını eşit açıyor ya. Bak kenarları köşeleri hep eşit bir şey. Bu arada arkadaşlar Zonguldak Karabük arası yufka siparişi alınır. Yazıverin ki yüz yufka sekiz yüz lira dediler değil mi? yedi yüz elli sekiz yüz lira arkadaşlar.
Şey
yüz yufka. Her şey bende. Unu, suyu, tuzu,
yazması odunu
yazması, odunu her şey bende. Hı?
yanıyor.
Instagram sayfama girip orada benim şeyim var. Satiye'nin Günlükleri diye. YouTube'un altından yorum yazarsanız burada yapıverin arkadaşlar. Yapıp bir yerde buluşur. Verin isteğinizi. Ama Ankara, İstanbul'a ne bileyim oraya gitmez.
Tabii bir on sekiz yüz, sekiz yüz elli bin liraymış. Olmuş.
Uncu geldi bugün.
Ha, bak ben duymadım.
Ben şey un almadım ya, şey yapmadım onun için. Yanına gitmedim yani. Borcum da var. Şimdi borcumu vermeyince un almam ben.
Benim borcum dedim ben ona. Hem de elli bin lira, elli bin lirayı da kafandan yazdın almaz bu.
Benim
Kasım abi dedim ya.
Kasım abi de Alzheimer var, unutuveриyor.
Şey, tamam dedim. Bahattin'in dedim parasını mı çıkarıyorsun sen dedim, garibin parasını dedi. Biliyor. Misir almış o.
Bahattin mi?
Yok. Şengül abla dedi ona büyük ihtimalle misiri.
Ha?
Sen bana göm dedim dört yüze dedi Sivta. Şimdi parasını verince neyle vereyim dedi. Belki beş yüz diyecek bana dedi. beş yüz derse dedim ben de beş yüzden veririm dedi. Sarı misir dedi yiyem tavukların dedi. Sarı misiri bırak dedim. Sarı, sarı misiri.
Benim iyi Allah. İyi Allah ama işte buğday kadar yemiyor Allah be. Oo, ne yağmur başladı arkadaşlar yine.
Sarı misiri yine yani. Ne yapayım işte işte.
Sarı mısırı Safiye abla görmesin. Yaşar görmesin. Onlar alıp Yenice'de pazarında böceğe un bir şeyler yapıp yararlanıp satıyorlar.
Yüz bin liradan satıyormuşlar gecenin kilosu.
Bu oklava çok güzel yufkacı arkadaşlar. Tavsiye ederim sizlere de.
Eşit açıyor yufkanın her yerine.
Aralık ayı gibi yağıyor yağmur.
Çok yağıyor çok. Gülten bana mantara geldi telefon etti.
Ee?
Teyze mantara gel dedi. Pazar günü dedi. Yeni şey amcası gider mi bilmiyorum ki. Pişir pişir verecek ne korku. Çok pişirmesi olmaz.
Zaten ben mi gideceğim?
Hı?
Ben mi gideceğim? Maşallah, maşallah, maşallah. Ne oldu?
Sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, ben iki günden beri yufka açmaya devam. Şimdi dün o çok hamuru yoğurdum ya arkadaşlar. Heh. Üzerini örtelim. O çok hamurdan yüz tanesini açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum yumuşamadı arkadaşlar. Hava soğuk olduğu için. Ee, bu oklava da çok güzel açıyor. Aşağı yukarı elli de el açmışım. Şu ana kadar yüz elli yufka açtım arkadaşlar. Bu sabah da tekrar başladım. Bakın nasıl yufka açtığımı birkaç yufkada göstereyim size. on beş yirmi dakikaya bir şey sığmıyor arkadaşlar. Tek başıma yapıp tek başıma çevirmeye çalışıyorum. Allah'ın izniyle. İlk etapta Yeliz'ine Ozan'a yazıveriyor. Şu oklava var ya arkadaşlar, süper bir şey ya. Ama büyük tutmuyorum arkadaşlar. Çünkü çocuklar bazen küçük tavalarda börek yapıyorlar. Pazılarımı küçük tutuyorum. Yufkamı da ona göre küçük açıyorum. Işık gözüküyor bakın yufkalarımda. Şey değil, kalın değil arkadaşlar. Onu demek istiyorum.
Yufkalarımız aşağı yukarı iki yüzü buldu arkadaşlar. Bunlar var. Bu var. Şimdi öbür odaya gidelim mi? Öbür odalarda da var. Yine bunu şeyini örtünün üzerine bunları serdim arkadaşlar. Bunlar var. Kuruyanı kaldıracağız. Ama bunlar tez kurumadı yani zaten. Bunlar var arkadaşlar. Ama çok güzel oldular arkadaşlar. Güzel yazdık. Bak pazısını ben küçük tuttum. Yufkasını da küçük açtım. Çünkü çocukların e, odun ateşinde olmayınca tavaları küçük. Hani yapmak istedikleri tavaları arkadaşlar. Bakın almat da orada. Yaklaşık ben arkadaşlar iki yüz yufka. Hani ben büyük hamur yoğurdum ya, çok hamur. O hamurdan yüz elli yufka beş tane gözleme çıktı arkadaşlar. yüz elli yufka beş gözleme. Neyse eşim müzik çalıyor. Buranın şeyine gelir. Arkadaşlar yine yazarız. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. En güzel günler sizlerin olsun. İnşallah sizler de yaparsınız. Satiye ablanıza güzel destek verirsiniz. Allah'a emanet olun.